Herkese merhaba. Fiat Kadıoğlu Bandırma'dan Dilek Sarıgül. Bugün sizlere Türkiye'nin en çok satan aracı Egea Sedan 1.4 benzinli Easy modelinin tanıtımını yapıyor olacağız. Egea Sedan 1.4 Easy araçlarımızda 1.4 95 HP'lik motor kullanılmaktadır.
Aracımızda 15 inç alüminyum jantlarımız ve krom kapı kollarımız mevcuttur.
Easy model araçlarımızda 4 cam elektriğimiz, radyo, klima, sürücü ve yolcu hava yastıklarımız mevcuttur. 12 Watt elektrik alma gücü, 6 ileri vites standart olarak sunulmaktadır. Aracımızda USB girişimiz, Bluetooth'la telefonla görüşebilme özelliği, eşya saklama gözü bulunmaktadır.
Aracımızda bagaj hacmi olarak 520 litre bagaj hacmine sahiptir. Yine müşterilerimiz satın alma esnasında orijinal park sensörünü Fiat yetkili servisinde taktırabilirler.
Easy araçlarımızda sis farı ve park sensörünü yetkili servislerde taktırabilirsiniz.
Egea Sedan modellerimizde Easy, Urban ve Lounge olmak üzere üst paketleri görmek, diğer modellerimizi incelemek için hepinizi Kadıoğlu Showroom'una bekliyoruz.